Merhaba arkadaşlar. Bu videoda iki değişken arasındaki ilişkinin kovaryans ve korelasyon ile ölçülmesine bakacağız. Kovaryans ve korelasyon. Kovaryans değeri arkadaşlar aslında İngilizce'de covariance değerinin Türkçe karşılığı. Variance aslında varyans değerimiz. Covariance demek de iki değişkenin varyans değerlerinin birlikte değişip değişmediğini aslında ölçen bir ölçüm aracı. Dolayısıyla iki değişken arasında bu değişkenlerin varyanslarının beraber değişip değişmediğine bakmaya yarıyor bu ölçüm. Kovaryans ölçümünden de korelasyon değerini elde ediyoruz. O da standartlaştırılmış bir değer, korelasyon değeri. Tıpkı varyanstan standart sapma elde etmek gibi kovaryanstan da korelasyon değeri elde ediyoruz. Korelasyon değeri -1 ile +1 arasında standartlaştırılmış bir değer olduğu için bu değeri yorumlamak çok daha kolay. Peki kovaryans değerini nasıl hesaplıyoruz? Kovaryans değerinin formülü şöyle arkadaşlar. Her bir gözlem değerinden birinci değişken için o değişkenin ortalamasını çıkarıyoruz. Daha sonra ikinci değişken için de her bir gözlem değerinden ikinci değişkenin ortalamasını çıkarıyoruz. Bu değerleri çarpıp topluyoruz ve n-1'e arkadaşlar bölüyoruz. Kovaryans şöyle S, X, Y şeklinde gösteriliyor. Aslında varyanstaki mantığın iki değişken için yapılan hali. Varyansta ne yapıyorduk? Her bir gözlem değerinden ortalamayı çıkarıp karesini alıp topluyorduk. Burada da iki değişken için gözlem değerlerinden ortalamaları çıkarıp çarpıp topluyoruz. Sonra n-1'e bölüyoruz. Şimdi okula varma süresi için yapalım. Okula varma süresi birinci gözlem değerinden ortalama değeri çıkarıyorum. Ortalamayı direkt şöyle alacağım arkadaşlar. Birinci gözlem değerinden ortalamayı çıkardım. Aynısını diğer değişken içinde, yani sınav notu değişkeni içinde yapıyorum. Birinci gözlem değerinden ortalamayı çıkarıyorum. Tabi çıkardığım ortalama D'nin değil E'nin ortalaması olacak. Bunu da düzelteyim şöyle.
Dolayısıyla formülün şu kısımlarını hesaplamış oluyoruz. Sonra bu değerleri çarptığım zaman, şurayı sileyim. Bu değerleri çarptığım zaman arkadaşlar eşittir birinci değer çarpı ikinci değer. Elde ettiğim değerlerin tümünü yapacağım? Toplayacağım. Yani formülün şurasını, şu kısmını bulmuş oldum. O da 9863,563 gibi bir değer çıktı. Peki neye böleceğim bu değeri? N-1'e. Yani gözlem sayısı eksi 1'e. Yani burada gözlem sayımız 16 olduğu için 16 eksi 1 15'e böleceğim. Dolayısıyla benim kovaryans değerim ne olacak arkadaşlar? Kovaryans değerim eşittir. <clears throat> Bunların toplamı bölü 15, yani 657.570 57 08 olacak. Bu benim kovaryans değerim. Peki korelasyonu nasıl hesaplıyorum? Korelasyon değerini arkadaşlar R, X, Y diye gösteriyoruz. Orada da formül şu şekilde. Kovaryans değerini, yani S, X, Y değerini birinci değişkenin standart sapması ya da şöyle göstereyim. SX standart sapma S ile gösteriliyordu örneklem için. Çarpı S, Y. Yani birinci değişkenin standart sapması çarpı ikinci değişkenin standart sapması diyorum. Kovaryans değerimi zaten hesaplamıştım. 657 557 08. Bölü ne diyeceğim arkadaşlar? Birinci değişkenin standart sapması çarpı ikinci değişkenin standart sapması. Onu da hemen burada hesaplayayım. Standart sapma diyeceğim. Formülden direkt hesaplıyorum. Standart sapma hesaplamasını önceki videolarda yapmıştık. Eğer uzun yoluna bakmak isterseniz oradan izleyebilirsiniz. Standart sapma birinci değişken için hesaplıyorum. Okula varma süresi. Çarpı diyorum arkadaşlar. İkincinin standart sapması. Standart sapma nokta S'i alıyorum. Örneklem üzerinden gittiğim için. Yani 759,143. Bulacağım korelasyon değeri neye eşit olacak? 657 Yani kovaryans değerim bölü şurası 759 olacak. 0,86 gibi bir değer oldu arkadaşlar. Şimdi kovaryans değerini yorumlamak şu değerlerden neredeyse mümkün değil. Sadece birkaç değişken için kovaryans bakıyorsak, yani okula varma süresiyle sınav notu arasındaki kovaryansa baktık. Bir de okula varma süresiyle başka bir değişken arasındaki kovaryansa baktık diyelim. Orada hangisinin kovaryans değeri daha yüksekse o iki değişken arasındaki ilişkinin daha yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Ama tabii diyelim ki ölçtüğümüz diğer değişkende başka bir sınıfın sınav notuysa, eğer başka bir değerse, yani 45-47 gibi değerlerden tamamen farklı, çok daha büyük ya da çok daha küçük değerlerse orada kovaryans değeri bu değerlerden etkileneceği için arkadaşlar o sonucu kovaryans üzerinden yorumlayamayız. Zaten o yüzden korelasyon dediğimiz bir standartlaştırma işlemine giriyoruz. Dolayısıyla aslında eksi 1 ile artı 1 arasında sonucu indirgeyerek değişkenler arasındaki korelasyonda hangi değişkenle hangi değişken arasındaki korelasyonun diğerlerine göre daha yüksek olduğunu ya da iki değişken arasındaki korelasyonun yüksek mi düşük mü olduğunu böylece bulabiliriz. Yine aynı sınav notu için mesela eğer sınav notu yüzlük sistem üzerinden değil de arkadaşlar dörtlük sistem üzerinden buraya girilmiş olsaydı buradaki kovaryans sonucu tabii ki çok daha farklı çıkacaktı. Ama buradaki korelasyon değeri ne olacaktı? Hiçbir zaman değişmeyecekti. Şimdi sınav notlarını diyelim ki ben yüzlük sistemden değil de dörtlük sistemden giriyorum. Yani buradaki her bir değeri diyelim ki 25'e böleceğim. Şimdi öyle yapayım. Buradaki değişimi böylece görmüş olursunuz arkadaşlar. Şimdi bunları dörtlük sisteme çevireceğim. Her bir notu. Tabii çevirme böyle olmayabilir ama yani biz direkt matematiksel işlem olarak çevirelim. Buradaki değerleri de ben şöyle şuraya arkadaşlar yapıştırdığım zaman diğer hesaplamalar da tamamen değiştiği için gördüğünüz gibi kovaryans değeri 26.30 gibi bir değere düştü. Ama korelasyon değeri ne oldu? Değişmedi arkadaşlar. 0.86 olarak kaldı. Çünkü zaten aralarındaki ilişki aslında değişmedi. Sadece sınav notunun ölçüm türü değişti. Birinde yüzlük not üzerinden hesaplanırken birinde dörtlük not üzerinden hesaplanmıştı. Dolayısıyla demek ki kovaryansı yorumlamak Doğru değil. Çünkü kovaryans bir standart değer değil. Çok büyük de çıkabilir, çok küçük de çıkabilir. Bu hangi birimle ölçtüğümüze göre kovaryans değeri değişiyor. Ama birimler değişmediği müddetçe farklı örneklemler için diyelim ki iki farklı kovaryans hesapladıysak farklı değişkenler için o zaman o kovaryansları belki karşılaştırabiliriz. Peki korelasyon eksi 1 artı 1 arasında olması ne demek arkadaşlar? Eğer eksi 1'e yakın bir değerse güçlü ve negatif bir ilişki vardır deriz. Güçlü ve negatif bir ilişki. Bu da şu demektir. Bir değişken arttıkça diğeri azalıyordur. Ya da biri azaldıkça diğeri artıyordur. Ve bu artmanın azalmanın gücü de yüksektir. Artı 1'e yaklaştıkça güçlü ve pozitif bir ilişki vardır arkadaşlar. Güçlü ve pozitif bir ilişki. Bu da yine aynı şekilde iki değişken arasında güçlü bir pozitif ilişki olduğunu söyler. Bir değişken arttıkça diğeri de artmaktadır. Bir azaldıkça diğeri de azalmaktadır. Sıfıra yaklaştıkça da aralarındaki ilişki daha zayıf bir ilişki haline gelir. Eğer negatifse negatif zayıf bir ilişki, pozitifse de pozitif zayıf bir ilişkiden bahsedilir arkadaşlar. Literatürde genelde çok sabit olmamakla beraber 0 ile 0,5 arasındaki korelasyon değerleri zayıf olarak geçer. 0,5 ile 0,7 arasındaki korelasyon değerleri orta düzey, 0,7'den büyük olan korelasyon değerleri de güçlü korelasyon olarak geçer. Bazı yerlerde 0,3, 0,6 gibi de görebilirsiniz. 0,6 ile işte 0,8, 0,8'den daha büyük olan gibi farklı yerlerde farklı şekilde geçiyor arkadaşlar. Ama benim genel olarak gördüğüm bu şekilde. Yani %50'ye kadar olan korelasyon değerleri, 0,5'e kadar olan korelasyon değerleri zayıf, 0,5 ile 0,7 arasında daha yüksek, 0,7'den daha büyükse de güçlü bir korelasyon ilişkisi vardır. Tabi negatifse de bu değerler güçlü bir negatif ilişki var demektir arkadaşlar. Demek ki iki değişken arasındaki ilişkiye kovaryans ve korelasyon değerleri üzerinden bakabiliriz. Bir de şunu da unutmayalım. Korelasyon nedenselliği ölçmez arkadaşlar. Dolayısıyla bir değişkenin diğerine olan etkisini ölçmüyoruz burada. O regresyon modeli. Korelasyonda sadece iki değişken arasında bir ilişki olup olmadığını görürüz. Bu iki değişken arasındaki ilişki bazen gerçek bir ilişki de olmayabilir. Onu da aklında tutmak gerekiyor.
İşte çok meşhur örneği olarak sıcaklıkların arttığı bir zaman diliminde mesela işte dondurma satışları ve boğulma vakaları da artacaktır. Dolayısıyla biz sadece dondurma satışlarına ve boğulma vakalarına bakarsak mesela iki değişken arasındaki ilişkinin çok yüksek olduğunu görürüz. Ama esasen birinin artmasıyla diğerinin artması arasında herhangi bir ilişki yoktur. Bu iki değişken aslında sıcaklık değişkenine bağlı olarak artmaktadır diyebiliriz. Yine bu şekilde birçok değişken olabilir. Dolayısıyla bizim değişkenin detayını, literatürünü vesaire bilmemiz lazım korelasyon sonucunda yorumlamamız için.